Hemen bir kapının oraya doğru geçebilirsem burada uygulamalı olarak size bazı şeyler göstermek istiyoruz. Ahmet Bey bize bu konuda yardımcı olacak. Ahmet Bey, burada bir çelik kapı görüyoruz. Bunu buraya neden koydunuz, sizden öğrenmek istiyoruz.
Öncelikle toplum destekli polislik olarak biz vatandaşın <clears throat> ayağına hizmeti getiriyoruz. <clears throat> Burada en büyük amacımız kapı üzerindeki bulunan dıştan cıvatalı olan, dıştan cıvatalı göbek aynaları. Bu göbek aynaları hırsızların en çok ilgisini çeken bir unsur. Nedir? Şimdi dıştan bunlar cıvatalı olduğu için günümüzün hırsızları artık modern şekilde geziyor. Bu hırsızlar ceplerinde bir tane tornavida, bir tane göbeğe kıran aparatla geziyorlar. Nedir? Hırsız geldikten sonra bu kapımızın üzerinde bu göbeğe tornavidayla sökerek İngiliz anahtarı tabir ettiğimiz veya kendi cebinde orijinal yaptırmış olduğu aparatla bu göbeğe kırarak içeriye rahatlıkla giriyor. Göbeklerin altta tutarı 1 milimetredir. Bu üstteki döner kısmın haricinde 1 milimetre olan kısım rahatlıkla o dıştan cıvatalı olan aynayı kırınca içeriye rahatlıkla giriyor. Bunu engellemek için vatandaşlarımıza en çok kapı kapı gezerek arkadaşlarımızla beraber yaptığımız öneriler nelerdir? Bir, öncelikle kapı göbeğinin kırılmaması için şu tür, ben şöyle daha güzel şey yapayım.
Çevirelim. Evet, ben de yanınıza geleyim ki mikrofonu tutayım.
Kapı göbeğinin kırılmaması için şu tür bir uygulama var. Nedir? Göbek buna tam aynı içerisine oturuyor ama bunların cıvatası iç kısımda olduğundan hırsız bunu kırıp ve zaman harcamak istemiyor. Bir. İkincisi yine bu kapının iç kısmına göbek girmiş, yuvarlak olan, gene kilidi saklamış olan kısım. Bunlardaki amaç nedir? Dıştan cıvatalı değildir. Dıştan cıvatalı olmayınca hırsız bunu rahatlıkla sökemiyor. İkinci bir unsur, bizim burada hırsızlar en fazla bunları sökemeyince levyeyle giriyor. Levyeyle girince bizim evlerimizde şu tür bir aparatlar var. Çelik kapılarımızda. Çelik kapılarımızdaki bu aparatı levyeyle girip eğip rahatlıkla içeriye giriyor, evlere zarar veriyor. İnsanlarımızın iç huzurunu bozuyor.
Ne yapmalı?
Bunun için ne yapalım? Bunun için kapılarımızın tatile gidiyorsunuz, Kurban Bayramı tatiline gidiyorsunuz. Bunun için şurada bir çelik çubuk var efendim. Kapının sabit değil, seyyar kısmına. Seyyar kısmına bu çelik çubuğu muazzam şekilde monte ettiriyoruz. Biz bunu monte ettirince şahıs ne yapıyor? Buradan levyeyi sokamıyor kapıya. Levyeyi sokamayınca kapıyı açamıyor. Bir de sizin daha iyi huzurlu olabilmeniz için, huzurlu bir tatil yapabilmeniz için, çocuklarımızın rahat olabilmesi için bu tür bir timsah ağzı tabir ettiğimiz kapı arka emniyet mandalı vardır. Bu siz evdeyken de kilitlenir. Evdeyken de kilitleniyor, bu şekil çıkıyor. Ama evde olmadığınız bir zaman da gene aynı şekil bunu buraya monte ediyorsunuz. Hırsız levye ile uğraştığı zaman bu buradan destek alıyor. Bunu da buradan kilitleyince kesinlikle içeriye girme imkanı yok. Ha bu %100 mü? %90 biz buna yapılan şeylerden dolayı, analizlerden dolayı garanti veriyoruz, veriliyor. Ama öncelikle bir dış Göbek aynası, çelik çubuk veya bu yuvarlak göbek aynası, bir de bu efendim. Bunun haricinde ne yapabiliriz? Daha evimizin emniyetli ve garantili olması için bu uzaktan kumandalı komple kapıyı kapatan bir sistem var. Motorla çalışıyor. Bunu böyle yaptığımız zaman ne oluyor? Kapı ana ve kapı seyyar kısmı komple kapanıyor. Herhangi bir levyeyle, kirkoyla bunu açmak mümkün değil. Ama bizim öncelikle dikkat edeceğimiz kapı dış kısmındaki bulunan bu tür aynaları, vidalı aynaları kullanmayıp içten cıvatalı aynaları kullanalım.
Vidalı kullanmasınlar diyorsun.
Hırsızların en çok amacı nedir? Hırsızların en çok sevdiği şey nedir? Nedir? Kendiniz ve komşularınızın güvenliği için apartman giriş kapınızı kim o demeden kimseye açmayınız.
Bu çok yaşanan bir şey değil mi? Bu kültürü biz yerleştiremedik. İki kere üst üste basıp postacı, sucu deyince komşuya gelmiştir diye açıyor insanlar. Yani
Şimdi şöyle bir şey var. Biz postacıyı çağırdık mı? Sucuyu çağırdık mı? Çağırmadığımız bir kimseye neden kapıyı açıyoruz?
ısrarlı basınca ama dayanamıyor insanlar.
Ama açmayalım çünkü komşumuzun hakkında da bilgi vermeyelim. Komşumuzun hakkında verdiğimiz bilgi o komşunun evinin soyulmasına veya o komşunun hakkında verdiğimiz bilgi o insanın zarar görmesine sebep olur. Biz bilinçli bir toplum olalım diye gayret ediyoruz ve bu standta da gelen kişilerin sormuş olduğu sorulara verdiğimiz cevaplardan dolayı çok güzel tepkiler alıyoruz. Gayet memnunlar, gayet de mutluyuz.
Şimdi siz kapı kapı dolaşıyorsunuz. Sizi şöyle de alabilir miyim biraz standa doğru? Kapı kapı dolaştığınızda deniyor musunuz zillere basınca size açıyorlar mı? Ne oluyor? Nelerle karşılaşıyorsunuz?
Kapı kapı dolaşırken zaten arkadaşlarımızla beraber gezdiğimiz esnada kapılara basar basmaz kapıyı açıyor. Biz diyoruz neden açtın, niye açtın? Biz size kim olduğumuzu söyledik mi veya siz bize sordunuz mu? Ama biz iyi niyetliyiz. Hayır, günümüzde iyi niyet bir işe yaramıyor.
Hırsız iyi niyetli değildir ama.
Çünkü hırsız iyi niyetli değil, hırsız her zaman açık kapıyı sever. Açık olan bir kapı, aynı orada gösterdiğimiz gibi açık olan bir kapıya hırsız rahatlıkla girer. Dış kapılarımızı kesinlikle kapalı tutalım. Posta kutularımızı da her zaman boşaltalım.
Tabii dolu olunca evde olmadığınızı anlıyorlar değil mi? Bu tür detaylar çok önemli. Hırsıza davetiye çıkaran detaylar, bunlara dikkat edersek güvenli bir toplum oluşturma.
Başkasının hakkında kimseye bilgi vermeyelim. Bir de en çok söyleyeceğimiz şeylerden birisi, araçlarımızın içerisine çöp poşeti dahi koymayalım. Çünkü hırsızın dikkatini çekip araçlara zarar veriyor efendim.